Anam.
Gülesin Hanım.
Hoş geldin abim.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun efendim, sizler de hoş geldiniz.
Efendim, nasılsınız efendim?
Ben bunlara hastayım ya, o yüzden 3 tane getirmiş abi.
Ha. Böyle her zamanki performansınızdan hiçbir şey kaybetmeden bu hafta devam ediyorsunuz, ne mutlu.
Aynen.
Şimdi
Arkadaşlar sessiz olalım. Bakın çok güzel bir ürün tanıtacağız.
evet, bayağı bir kalabalık var ya bugün.
Evet, evet.
Hayat demek ne demek? Gıda ne demek ne demek?
Evet.
Biliyorsunuz gıda demek zeytinyağı demek. Zeytinyağından neler yapılıyor? Nelere yarıyor? Bakın arkadaşımızı dinleyin.
Dinleyelim.
Evet, böyle 300-400 kişinin olduğu, değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen aynen muhakkak.
Kalabalık seyircilerin olduğu bir ortamda zaman zaman
Evet.
Normal.
Evet.
sesler geliyor, idare ediyoruz.
Tabii.
Evet değerli seyirciler, Şevket Bey ve Gülesin Hanımefendi'nin bu güzel programında ben de Erdem Gençtürk ekran karşısında bizleri seyreden herkese iyi eğlenceler dileklerimi sunacağım ama zaten sunmama gerek yok.
Gülesin. Evet.
Evet.
Herkes eğleniyor. Sizi gördüklerinde oynamaya başlıyorlar. Zaten tribündeki konuklarımızın da bakıyorum hepsinde yüzünde tebessüm var. Şimdi biz bu güzel ortamda şimdi siz biraz yoruldunuz.
Yorulmadım abi, harekete baksana.
Yorulmadınız mı? Ama şimdi bu ürünü anlattıktan sonra sizin enerjiniz daha da artacak.
Tabii ki herhalde yani.
Değerli seyirciler, zeytin yaprağı ekstraktını anlatacağız. Gıda takviyesi, besin takviyesi bir ürünümüz. Şimdi Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey'i kanalımızdan tanıyorsunuz.
Büyük hoca.
Büyük hoca, Ege Üniversitesi emekli genel cerrah diyelim kendisine.
Gerçekten büyük hoca.
Hatta bizim için vakit ayırdı. Buraya kadar geldi. Bazı programlarda konuk oldu. O tanıtımları da seyircilerimize seyrettiriyoruz. Bakın, dünyada çok eski yıllarda, eski Mısır'da zeytin dallarından o ölüleri mumyalarken uzun ömürlü kalması açısından yararlanılıyordu. Çok eski yıllarda. Fakat daha sonra hani Amerika'yı tekrardan keşfe gerek yok derler ya, Amerika bu ürünü keşfetti. Sağlık amaçlı, sağlıkla ilgili olarak kullanmaya başladı kendi ülkesinde. Yıllar sonra bizim Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey çıktı. Dedi ki bizim ülkemizin neyi eksik? Niye biz istifade etmiyoruz? Araştırdı, çalışmasını yaptı. Birçok da belge aldı bununla ilgili ve bizlere sundu zeytin yaprağı ekstraktını. Hemen tanıtımımızın başında şunu da söyleyeyim. Bu ürün sadece bizim kanalımızda var. Başka hiçbir yerde bu ürünü bulamazsınız değerli seyirciler.
Göremezsin, göremezsin zaten.
Evet, şimdi benim o hep söylediğim bir sözüm var. Birçok kanallarda birçok ürünler var. Herkes biliyor. Ancak bu ürünü taklitlerinden ve yine muadillerinden sakının diyoruz. Sadece bizde ve faydası ispat edilmiş bir ürün. Birçok belgesi var. Profesör Doktor Oktay Mutaf diye internette ismini yazdığınızda bütün bilgisi çıkacaktır. Ama yürütmeyelim efendim.
Taklitleri de çıkmış mı?
<laughs> Yürütmeyelim.
Taklitleri çıkmış mı?
Benim göz affetmez. Yürütmeyelim.
Taklitleri çıkmış mı?
Var. Birçok her şeyin olduğu gibi bu üründe taklidi var.
Tabii her şeyin olduğu gibi.
Onun için diyoruz ki bu ürün sadece bizim kanalımızda olduğu için başka yerde bulamazlar. Onun için taklitlerinden ve muadillerinden sakının diyoruz.
Oktay Mutaf Bey kendisi bile kullanıyor bunu. Bizzat şahidim. Yemeklerle birlikte bizzat.
Her şey yarıyor diyorsun değil mi abi?
Tabii. Yani kendisi de kullanıyor. Hatta ben de kullandım. Siz de mi götürüyorsunuz?
Yaparız abi.
Götürmeyelim ya. Zaten 3 tane var. Değerli seyirciler. Zeytin yaprağı ekstraktı. Şimdi bakın her tanıtım başında söylemekten büyük bir keyif aldığım, haz duyduğum bu ürünle alakalı bir konuşma var. Her tanıtımda söylüyorum bunu. Bunu mutlaka söylemem gerekiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Bizim kanalımızın seyirci sayısı her geçen gün artıyor.
Evet.
Arttığı için yeni yeni insanlar katılıyor bu aileye. Ve gördüklerinde ürünü her ne kadar anlatırsak onunla ilgili başta söylediğimiz çok önemli bir anekdot varsa her tanıtıma bunu yaymak gerektiği düşüncesindeyim ve onu söyleyeceğim. Nedir o? Değerli seyirciler, zeytin ağacı dünyada tam tamına 2000 yıl gibi çok çok uzun yaşayan bir bitkidir. 2000 yıl gibi. Neden mi 2000 yıl yaşıyor? Çünkü onu zararlı organizmalara karşı koruyan polifenolik antioksidan olan oleropoin içermesine borçlu.
Abi Türkçe konuş abi Allah aşkına ya.
Bak, oleropoin içermesine borçlu.
Ne demek o?
Bunu söylüyorum ve her bu söylediğimde Şevket Bey Türkçe konuşsana ya diyor. Artık ezberlemediniz mi bunu?
Abi ne olarapeyin, olarapeyin, torarapeyin ne demek abi ya?
Bunu da söyleyeyim. Şimdi değerli seyirciler, bilmeyenler, ilk defa duyanlar vardır.
Muhakkak tabii ki.
Aa ben bunu daha önceden duydum diyenler de vardır. Şimdi oleropoin dediğimiz madde zeytin ağacında bulunan bir madde. Bu maddenin özelliği bu ağacın dünyada 2000 yıl gibi çok çok uzun bir süre yaşamasına sebep veriyor. Düşünün, şimdi zeytin ağacının her yerinde var bu maddeden. Fakat zeytin ağacının dallarını düşünelim. Dallarını ve ucundaki yaprakları.
Yaprakları.
En çok da yapraklarında bulunduğu için bu madde işte değerli seyirciler zeytin yaprağı ekstraktı yani özütü diyoruz. Gıda takviyesidir, besin takviyesidir, %100 de bitkiseldir. Bu çok önemli. Yan etkisi falan da yoktur. İçinde 90 adet kapsül var. Şimdi siz zaman zaman yorulduğunuzda, şöyle bir nefes almak istediğinizde hemen bundan yutuyorsunuz. Çünkü sağlıklı insanların da sağlıklarına sağlık katmak adına kullanabilecekleri bir ürün bu. Evet. Onu da söyleyeyim. Bunu kullandığınızda keyfiniz yerine geliyor, hayatı yaşamayı sevmeye başlıyorsunuz. Bu açıdan da bir kere daha ve bu ürün hakikaten bunu sağlıyor.
Bir kere ben Şevket Doğan olurum yani.
Bunu da şaka demiyorum, çok ciddi söylüyorum. Değerli seyirciler, öncelikle faydasının olduğu rahatsızlıkları söyleyelim. Bir kere tansiyon rahatsızlığı çekenler varsa, bu konudan müzdarip olanlar varsa, tansiyon hapları da kullanıyorsanız hiç önemli değil. Herhangi bir yan etkisi olmadığı için ilaç kullanan kişiler de bu ürünü alabilirler. Hatta zamanla bu kullandıkları ilaçları da azaltacaklar. Bu ürünü uzun süre kullandıktan sonra, mesela bir kutudan sonra tansiyon hastalarına örnek veriyorum. Diyelim ki günde 2 tane hap yutuyorlar. Bu üründen sonra bunu teke düşürecekler. Hatta daha sonraki günlerde ihtiyaç bile duymayacaklar o haplara. Çünkü tansiyonu gerçekten dengeliyor değerli seyirciler. Bu bir. İkincisi, Diyabet ve şeker diyoruz. Şimdi diyabet ve şeker dediğimizde ikisi de aynı gibi gözükse de arasında aslında diyabet şekerin biraz daha bir parça daha ilerlemiş halidir. Bunu uzmanlar bilirler. Onun için ikisinin de adını anmak istiyorum. Şeker dengeleyici özelliği var değerli seyirciler. Bu ürünün. Şekerimizi dengeliyor. Ayrıca damar tıkanıklığını önlediği için Allah göstermesin yarın öbür gün bir kalp krizi riski varsa bu riski azaltıyor. Yani damar genişletici özelliği var. Tıkalı damarları açabiliyor. Bunu söyleyelim. Ben burada hem ekrana bakıyorum hem de dedim ya 400-500 kişi var ya bugün. Seyircilerimize de bakmaya çalışıyorum. Yürütmeyin efendim dedim. <laughs>
Kim çaldı ya?
Ben hani derler ya gözleri ferfecir okuyor.
Emin hırsızlık ama ya.
Evet değerli seyirciler. Ayrıca biliyorsunuz her insanda olmazsa olmaz bir kolesterol vardır. Mutlaka olması gerekiyor. Kolesterol kötü bir şey midir? Değildir. Ama yüksek seviyelere çıktığı zaman işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar.
Bende yok.
Yüksek kolesterol yine Allah göstermesin hücre zarını, hücre zarlarını değerli seyirciler deforme ederek damar tıkanıklığına hatta kalp krizi geçirmemize bile sebebiyet verir.
Baba sende var mı? Allah korusun.
Kolesterol dengeleyici bir özelliği vardır. Ayrıca yaşlanmayı geciktirdiği için genç kalmamızı sağlar. İçinde A, C, D, E ve K vitaminleri bolca bulunmaktadır. Amerika Kanser Araştırma Enstitüsü 21. yüzyılda antioksidan bitki özelliği açısından çok yararlı olduğuna dair belge düzenlemiştir bu ürünle ilgili. Ayrıca doğal yolla alınan bir ürün olduğu için bitkisel bir tablet değerli seyirciler bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir ve hormonal dengeyi sağlar. Ben ne çabuk vakit de geçmiş. Şimdi değerli seyirciler, içinde 90 adet kapsül var. Bir aylık bir kür oluyor bu. Ve her gün yemeklerle birlikte 3 tane yutmamız gerekiyor. Sabah, öğle, akşam. Bir aydan sonra bir kutudan ikinci kutuya geçince ikiye düşürüyoruz. Üçüncü kutuda teke düşürerek yine kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi şunu da hemen söyleyelim. Şevket Bey çok sessiz kaldınız. Her zaman bir şeyler söylerdiniz.
Yok, güzel ciddi şeyler konuşuyorsun da o yüzden dinliyorum diye.
Değerli seyirciler, kötü hava şartları, kötü beslenme, alkol, sigara, böyle aldığımız nefes bile vücudumuzda kimyasal reaksiyonlara girerek maalesef kanserleşmeye kadar bizi götürebilecek süreçleri başlatır.
Çünkü sağlıkla durumu.
İçinde antioksidan olma özelliğinden dolayı bu süreci durdurur, mikropları vücudumuzdan uzaklaştırır, sağlığımıza sağlık katar. Onun için 0216 490 090'ı arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 79 TL'ye alıyorsunuz. Başka bir para ödemiyorsunuz. Değil mi Şevket Bey, alacak mısınız?
Şimdi
Buyurun.
sizin anlatmanız bitti galiba.
Ya, bitmedi de siz bir şey söyleyeceksiniz, buyurun.
Hakikaten şunu söyleyeyim.
Zeytin ve zeytinyağı. Bunun üzerine biliyorsunuz çok mamuller olmuştur. Çok yarayışlı ilaçlar yapılmıştır. Gerçekten söylüyorum. Oktay Bey mi?
Profesör Doktor Oktay Mutat.
Oktay Bey yılların çalışmasıyla, yılların araştırmasıyla beraber şu ilacı gerçekten yapmıştır. Ben aldım, ben kullandım. Ve kullanıyorum da hala. Zaten biliyorum benim seyircilerim bana çok inanıyorlar. Hiçbir şikayet de gelmemiştir. Alın. Ne kadar fiyat abi?
79 lira.
Söyledim.
79 lira. Alın fiyatını, alın abi.
79 TL.
Bak faydası yoksa verin ilacın şişesini bana, ben size ücretini geriye vereyim. Alın ama.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Her şey sağlık için.
Değerli seyirciler, hayatta her zaman doğruyu isteyin, iyiye tutunun, sevgiyle dolun, sanatla ilerleyin.
Yeter. Yani. Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
İyi yaşamanın, güzel yaşamanın yolu budur değerli seyirciler. Bu çok önemli. Ve şunu da hemen ekleyelim. İyi yaşamak için hiç vakit kaybetmeyin. Hatta bugün bir şeyler yapın. Çünkü inanın ki her gün başlı başına aslında yaşamamız gereken bir hayattır. Bu hayatı değerlendirin ve bu hayatın içinde eğer tansiyon rahatsızlığınız, şeker rahatsızlığınız, kolesterol probleminiz, tıkalı damarlarınız var ve bundan kurtulmak istiyorsanız alalım efendim, yürütmeyelim. 0216 490 çift 090'ı arayın. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 79 TL'ye bu zeytin yaprağı ekstraktını alın. Hayatı değerli seyirciler, hayatı güzel günlerde hep birlikte paylaşabilmek adına hepinize iyi eğlenceler, iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.
Şevket Bey'in bakışına bak.
Çok teşekkürler efendim.
Hoşçakalın efendim.
Sağ olun.